Merhaba arkadaşlar, ben veteriner hekim Burak Çelik. Bir programla yine sizlerle birlikteyiz. Bu hafta Bursa'dayız. Bursa ili Karacabey ilçesi Uluabat Gölü'nün hemen yanındaki Büyük Mera'dayız. Yanımızda Sabri abimiz var. Sabri abimiz de özellikle Karacabey Merinosu konusunda 10 numara birisi. Doğru mu Sabri abi?
Teşekkür ederim.
Bugün bizi kabul etti. Karacabey Merinosu'nu konuşacağız. Farklı ırklar var ellerinde. Güzel bir melezleme çalışması da yapıyor kendisi bildiğim kadarıyla.
Evet. Evet.
Bugün özellikle Merinos ve Merinos ırkından bahsetmek için buradayız. Ama programımıza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğendiğiniz videolara da beğeni tuşuna basmayı unutmayın diyorum ve konumuza geçiyorum.
Öncelikle Burak'cığım hoş geldiniz.
Sağ olasın.
Yani tarımla, hayvancılıkla olsun çok ilgi gösteriyorlar. Güzel çekimler yapıyorsunuz.
Evet.
Allah razı olsun sizden baştan.
Şimdi Sabri abi, benim en çok sevdiğim koyun ırklarının içerisinde birinci sırada Merinos geliyor. Çünkü neden? Bir kere kendi ülkemizde ıslah çalışması yapılmış.
Evet.
Kendi ülkemize adapte olmuş. Karacabey bölgesinde Karacabey Merinosu, Anadolu'ya gittiğinizde Anadolu Merinosu gibi birçok melezleme çalışmaları yapılmış.
Evet, evet.
Artık kendi ırkımız olduğu için ben Merinos ırkını çok seviyorum. Bir de verim özellikleri de çok güzel bir ırk.
Evet, güzel.
Tamam, yabancı ithal ırklar var. Yani birçok etçi olsun, sütçü olsun koyun ırkları var ama şimdi bunların Türkiye'ye getirilmesi, Türkiye'ye adapte olması, uyum sağlaması gibi birçok konu var. Yani bu konular sıkıntılı konular olduğu için adaptasyon getirmem falan, ama Merinos ülkemizin has koyunu ve verim özellikleri de oldukça yüksek. Ben özellikle Merinos ırkının belirleyici özelliklerini isteyeceğim ilk önce sizden.
Mernoz hayvanı, bizim Karacabey Mernoz dediğimiz hayvanlar. Gerçi dışarıdan gelen iyi ırk hayvanlar da var. Yani onları da yadırgamayalım. Çünkü iyi hayvanlar geliyor.
Evet.
Zaten Mernoz dedi, yani Mernos'sa isterse Amerika'dan olsun abi. Bunda bir yadırganma olmasın. Güzel hayvanlar da koç çok önemli bunda. Koçları güzel koçlar olması lazım. Hani pazardan alıp da ben sürüme salıp da güzel ırk edineceğim diye bir kanun yok. Öyle bir şey yok. Mernoz hayvanı dediğimiz zaman gördüğünüz gibi zaten yapısı güzel olacak, geniş olacak, çift omuzlu olacak, göğüs yapımı değişik, daha kalın bir şey olacak.
Şimdi kafa yapısından başlayalım abi önce istersen.
Kafa yapısı abi küç somak perçemli olacak bu şekil.
Örümcek geldi abi.
Evet.
Sen alışıksın ama.
Alışkınım evet.
Evet abi.
Yani arka basışları daha geniş dik olacak.
Perçemli olacak. Düz. Düz basacak.
Düz basacak.
Yani
Kalçalı olacak yani adeta bir görüntü olacak kalçalarda.
anladım. Böyle çaprışık ayak olmayacak diyorsun değil mi?
Anlıyor musun? O orak bacaklı deriz biz, bu şekil olduğu zaman Yani kilosuz oluyor onlar.
Heh. Tamam.
Benim anlattığım bir ırk abi görünüyor zaten. Gördüğünüz gibi.
Boynuz yapısı nasıl olacak?
Boynuz yapısı çeneye değmeyecek, yanaklara güzel açık olacak.
Heh. Gözünün hemen hizasından yukarıya doğru. Evet.
Perçem olacak.
Tamam.
Yani her yeri yüzü gözütülü.
Burnu küt olacak, değil mi?
Yani burnu kısa olacak. Evet.
Küt burunlu olacak.
Evet. Yani boynuzlar hafif çeneye değmeyecek yani.
Boynuzlar çeneye değmeyecek.
Kalın kalın boynuz olacak.
Tamam. Ve kıvrımlı.
Evet, evet.
Kıvrımlı olacak.
Aynen. Öyle bu şekil olacak.
Önden baktığımız zaman
Önden bakıldığı zaman hayvanda göğüs olacak.
göğüs.
Döşü geniş olacak yani.
Anladım.
Arkaya uygun olacak.
Tamam, zaten onun evet.
Düz beli mesela, sırtı duble olacak böyle bu şekilde yani.
Dümdüz. Sırtı dümdüz olacak.
Evet. Yani şöyle bir tepsiyi koydum mu sırtına, o hayvanını götürmesi lazım.
Anladım.
Anlıyor musun?
Arkadan baktığımızda da ayaklar dik olacak.
Çift omuz oldu, evet. Evet. Dik olacak.
Yani şöyle duracak değil mi abi? Böyle duracak.
Aynen öyle bırak.
Şöyle durmayacak değil mi?
Aynen. Aynen.
Böyle durmayacak. Yani böyle duran bir hayvan iyi bir hayvan değil.
Evet. Evet.
Çünkü ayak yapısı bozuk.
İyi bir hayvan değil. Damızlık yani damızlık sıkıntısı. Ya, bir koç çok önemli. Benim dediklerim anlattığımız gibi olduğu zaman bütün ırk oraya gider. Ama şekilsiz olduğu zaman sürüyü bozarsın. İyi sürüyü de bozarsın. O şekil koç kattığın zaman.
Çok doğru söylüyor Sabri abi. Özellikle koçu sürüde damızlık olarak kullandığımız için onun yavruları, onun kuzuları sürünün geleceği olacak. Yani hem erkekler damızlık kalacak, dişiler yine aynı şekilde damızlığa bırakılacak.
Tabii. Tabii onun için tabii. Evet. Evet.
O yüzden koçtaki tüm hata ve kusur ondan sonraki nesillere sirayet edeceğinden dolayı koçun hatasız gibi olması gerekiyor.
Evet.
Yani hatasız olması lazım.
Evet. Hatasız olması lazım.
Koçun mükemmel olması lazım.
Evet.
Sizin elinizdeki koç gerçekten güzel bir koç. O koç nereden aldınız?
O koçu Bandırma Tigem'den, ihaleden aldım.
Ne zaman aldınız?
16 bıçağı geçen sene aldım.
Geçen sene Bandırma Merinos'tan, Devlet Üretme Çiftliği'nden 16.500 liraya aldınız, satın aldınız.
Evet. Bandırma. Evet. Evet. Evet.
Bir araba parası.
Ama gerekiyor yani. Koç çok önemli olduğu için paraya yani bir koç mesela 100 tane kuzu alıyorsun ondan, neye harcayamam o paraya ki?
Değil mi?
Tabii.
Belki daha bile fazla.
Yani.
Yani 100 kuzu ne ki?
Hayır yani bir koçtan 100 kuzu al.
Tamam.
Yani parasını çıkarır.
Rahatlıkla değil mi abi?
Tabii. Bir de süper bir ırk ediniyorsun yani.
Çünkü güzel, kaliteli damızlık.
Kan değişimi yapıyorsun. Güzel bir ırkla kan değişimi yapıyorsun.
Evet.
Hani pazardan pazara kötü hayvan çıkar, iyi hayvan çıkar, onu kıyaslamıyorum da.
Evet.
Ama yeri yurdu belli olan bir hayvanı alıp sürüne katman lazım.
Merinos'un en böyle ülkemizde birçok hayvan türleri var. Birçok ırklar var. Farklı farklı koyun ırkları var.
Evet.
Merinos her bölgede İç Anadolu, Doğu Anadolu, Akdeniz, Karadeniz, Marmara, Ege, yani Türkiye'nin hangi bölgelerinde bu koyun ırkı bakılabilir?
Bu Merinos ırkı Çok yere oyan bir ırk yani.
Evet.
Yani çok değişik yerlerde olan bir, yani yazı kışı ayırmayan bir hayvan.
Türkiye'nin her tarafında yapılabilir mi?
Her tarafında yapılabilir.
Her tarafında yapılabilir.
Ama beslemesini yani şimdi bir dağlık bölgede yaparım dersin, olur. Olur ama takviye olur. Hani böyle bizim buraları gibi ot olmayıp da bir kırsal bölgede de yaparsın ama takviyeyle.
Evet.
Evet, tabii içeriden beslemen lazım yani.
Dışarıdan ilave yapman gerekir, takviye yapman gerekir. Şimdi yaz ve kış şartlarına nasıl uyum sağlıyor? Yani sıcağı seviyor mu? Çok soğuklarda dayanabiliyor mu?
Şimdi şöyle bir şey bak, bu sıcakta bu hayvanlar otluyor.
Evet. Normalde koyunlar sıcakta otlar mı Sabri abi?
Abi bu ırkı otlu yani fazla, bunların derileri herhalde daha kalın mı diyeyim, nasıl yani?
Evet. Çünkü genellikle
Bunlar fazla sıcağı da hissetmiyor, fazla soğuğu da hissetmiyor. Normal yaşantısını yapıyor yani.
şimdi bak ben 20 yıl oldu fakülteden mezun oldum. Zootekni dersi aldık, koyun yetiştiriciliği, koyun hastalıkları derslerini aldık. Orada hocalarımız hep şöyle derdi. Koyunlar sıcak havada otlamayı sevmez. Çok fazla sıcak havada, sıcak öğlen sıcağında hayvanı meraya salma.
Evet.
Ne zaman hayvanı meraya salacaksın? Akşamüstü serinde merayı salarsın. Gece tekrar belli bir saatten sonra
Onu hocam doğru söylüyormuş. Doğru zaten. Sabahleyin erken salarsın.
evet.
Öğleye yakın kapatırsın. Mesela bu saatte 4'ten sonra salarsın. 3'ten 4'ten sonra doyasıya kadar.
Evet.
Yine evet tabii.
Beslenir merada. Ama diyorsun ki Merinos'ta biraz daha dayanıklılık genleri fazla ki hayvan sıcakta kenara çekilmiyor, otlamaya devam ediyor.
Şimdi şöyle bir şey. Mesela başka bir ırkı kapamazsan güneşte bırak, kırçan yapar.
Tamam. Evet.
Bir şey olur yani, ille sıcak ona dokunur. Dokanır.
Beslenmez, yemez, yatar, güneş çarpar.
Ama şu hayvanı, Mernos hayvanı bırak dışarıda, gölgeye çekme.
Sen bırakıyor musun abi?
Bırakıyorum abi.
Yazın ortasında bırakıyor musun?
Yazın ortasında bırakıyorum, hiçbir şey de olmuyor.
Dayanıklı bir ırk.
Daha dayanıklı oluyor gibi geliyor bana zaten. Yani güneşten enerjisini mi alıyor?
Dayanıklı.
Bunların derileri yani yapısı ona göre herhalde.
Evet.
Yani güneşten fazla etkilenmiyor.
Yapı fazla ya vücudunda. Güneş ışınları çok fazla etkilemiyor hayvanı.
Ya yani. Mesela yağmurda diyorlar Mernos hayvan iyi değildir. Bu hayvanın yağmur yağsa da tüysü sık olduğu için hemen şey yapar. Buralardan akıtır abi.
İşlemiyor.
İşlemez. Sirkelendiği zaman hepsi gider.
İçerisine işlemiyor.
Sirkelenmezse bile aynı kiremit saçağı gibi yapar kendini.
Soğuğa dayanıklı mı Sabri abi? Evet. Soğuğa dayanıklı mı?
Soğuğa çok dayanıklı.
Maşallah.
Evet.
Soğuğa da dayanıklı, sıcağa da dayanıklı.
Evet.
Güzel bir ırkımız var yani elimizde.
Güzel bir ırk. Sonra bir de şunu söylemek istiyorum.
Tabii.
Hani güzel koçun güzel kuzusu. Bir de kuzuların neyine dikkat edeceksin damızlığa bırakırken.
Evet.
Bunu da bilsin arkadaşlar, biliyor musun? Hayvancılık yapacaklar, yapanlar. Bilenler çoktur da. Bilmeyenler için söylüyorum. Hani kuzu doğum yapıyor ya koyun.
Evet.
Kuzu annesinin haznesinden çıktığı zaman silkelenip meme araması lazım. Onlara dikkat edip Damızlık için bıraksınlar.
Tamam.
Hani hiç elleşmeden doğum yapıyor hayvan.
Evet.
Kuzu çıkıyor abi. Hemen memeyi arıyor.
Tamam.
Memeye yapışıyor.
Çok güzel.
Onun erkek, yani erkekse o dişi de kalması lazım tabii ki.
Tabii.
O ırkı genleri çoğalsın, o şeyden gitsinler yani.
Anladım. O zaman abi birazcık da şey özelliklerine girelim.
Onu damızlığa bırakacağım mesela.
Şimdi Merinos ırkının döl verim özelliklerinden bahsedelim. Yani sen yavaştan girdin zaten konuya da.
Evet, evet.
Şimdi ikizlik oranları nasıl?
İkizlik oranları %80.
%80.
Hani şimdi ikinci, üçüncü doğumdan sonra %100 derim sana.
Evet. Tamam. İlk doğumlar için.
İlk doğumları yapmasını istemiyorum, zayiat verirsin.
Tamam. İlk doğumlarda %80 ikizlik oranı var.
Yani ilk şeylerde.
Ama ikinci ve üçüncü doğumlardan sonra ikizlik oranı artıyor.
%100 artı %100 oluyor.
Yani 100 koyundan kaç kuzu?
100 koyundan 300 de oluyor da 100 koyundan hani zayiat de verirsin.
Tamam.
Hiç zayiat vermezsen 200 kuzu alırsın.
Tamam. Alırsın.
Evet.
Zayiatın ne Sabri abi? Yani sen bu işi yapıyorsun.
Şimdi zayiatim ne derken
Şimdi bu işi yaptığın için kitabi bilgiden bahsetmek istemiyorum. Yani kitabi bilgiyi bir kenara koyalım.
evet, evet, evet.
Sen bu işi tecrübe.
Tecrübe yani uğraş, mücadelemle gördüğüm şeyleri anlatayım size.
Heh.
Zayiat nasıl oluyor biliyor musun? Zayiat şimdi doğumda bazı hayvan kendi kendine doğum yapamaz.
Tamam.
Sade ikizdir zaten, üçüzdür.
Evet.
Kuzu içeride dolaşabilir de. Hani yem yerken orucuyor, oynaşıyor.
Tamam.
O arada kuzu ters dönebilir. Eğrime beklenmediği anda, yani senin görmediğin an doğuma kalkarsa o hayvan
Tamam.
boğulabilir kuzu. Kuzu çıkaramaz.
Doğru söylüyor. Evet.
Ondan sonra
Yani doğum dönemi çok hassas bir dönem.
çok onu yani
Orada iyi bir takip gerekiyor.
bir ay bekleyeceksin abi.
Bir ay.
Bir ay.
Bir ay bir süre geceli gündüzlü.
Çünkü 5 ay bekliyorsun doğumuna, onun bekliyorsun.
Tamam.
Bir ayda bekleyiver abi.
Abi genellikle doğumlar gündüz mü gece mi oluyor yoksa aynı mı? Fark etmiyor mu?
Benim izlediğim kadar, başıma geldiği kadar sabaha karşı.
Sabaha karşı.
Abi bazı koyunu 24 saat bekliyorum.
Tamam.
Balyanın üstünde uyuyorum.
Tamam. Doğurmuyor.
Doğum yapmıyor <laughs> abi. Mesela sabaha karşı patır patır dökülüyor hayvanlar.
Tamam. Özellikle sabah erken saatlerinde güneş doğarken doğmadan önce saat 3-4.
Sabaha karşı. Yani, yok yok. Güneş doğmadan abi. Böyle sabah namazında başlar patırtı.
Tamam. Orada doğumlar senin tecrübenle.
Genellikle yani benim izlemim onu gözlemledim.
Tamam. O yüzden özellikle bu işi yapacak olan arkadaşlar, yapan arkadaşlar nöbet tutacak.
Nöbet tutulmasını isterim.
Değil mi abi?
Nöbet tutmasını isterim. Çünkü 5'e bir kuzu Yapıyor hayvan mesela. Bir tanesi zayiat verdi mi?
Gidiyor. Zaten fiyatlardan da konuşacağız ama daha oraya gelmedik abi.
Yazık. Yazık tabii.
Şimdi ikizlik oranı yüksek. Özellikle doğumların olduğu dönemde, sezonda dikkat edilmesi lazım. Bir ay boyunca gerekiyorsa nöbet tutacaksın, sabaha kadar izleyeceksin.
Nöbet tutulması lazım aynen.
Ve abi hemen kuzulara müdahale ediyor musun? Yani baktın koyun doğurmaya başladı.
Ne gibi?
Kuzunun ayaklarının ucu gözüktü. Hemen tutup çekiyor mu? Ne yapıyorsun? Bekliyor mu?
Yok abi bekliyor.
Bekliyor.
Evet.
Kuzunun ayakları gözüktü. Ne kadar bekliyorsun abi?
Kuzun, ya bak şimdi şöyle bir şey. Ayakla kafa zaten bak şu.
Beraber geliyor.
Şunlar bir şey.
He?
Kafa da üsttedir böyle. Kendi kendine o doğum yapıyor. Kendi kendine yapıyor.
Tamam.
Ama ilkine ise yardım istiyor.
Tamam. Biraz yardım istiyor.
Tabii.
Ne zaman? Böyle birazcık çıktıktan sonra.
Yani kafa çıkar çıkmaz iyice ıkınıyor. Onu gözle şimdi anlatırken nasıl anlatsam da şey, onu gözünle görüyorsun.
Tamam. Şimdi
Yardım istediğini hissediyorsun zaten. Ona odaklanıyorsun ya.
doğum sırasında böyle ıkındıkça yavaş yavaş geliyor değil mi? Böyle yavaş yavaş, böyle milim milim.
Evet. Aynen. Aynen abi. Aynen abi.
Ama bir yerde gelmiyor mesela.
Bir yerde gel.
Ikınıyor, gelmiyor.
Aynen.
Ikınıyor, gelmiyor.
O zaman yardım istiyor.
Heh. Acele etmeyecekler ama değil mi? Yani o çok önemli.
Bir de doğumda hayvan yatırıyorsun ya.
Tamam.
Yelinine doğru çekeceksin kuzuyu.
Heh.
Ayaklarını.
Aşağı doğru.
Evet. Böyle dikine dikleme değil.
Tamam.
Yelinine doğru yavaş yavaş. Sıkındıkça çekeceksin.
Şimdi abi koyun şurada olsun. Sen koyun ol. <laughs> Seni koyun yaptım bugün.
Evet.
<laughs> Şimdi kuzu çıkarken böyle çekmeyeceğiz değil mi?
Evet. Çek.
Böyle çekmeyeceğiz.
Yeline, memelere doğru abi.
Heh, tut abi.
Memelere doğru.
Bu koyun.
Evet.
Böyle aşağı doğru değil mi?
Heh, aynen abi.
Böyle hafif aşağı doğru yavaş yavaş.
Aynen abi. Aynen. Bir de şöyle sıkındıkça çekeceksin.
Heh.
Koyun sıkınmıyorsa çekmeyeceksin.
Sen çekmeyeceksin.
Evet.
Sen çekip almayacaksın.
Hayır. Sıkı, koyun sıkınıyor ya.
Heh. O arada çekeceksin.
O arada çekeceksin.
Durdu, duracaksın.
Duracaksın abi. Bu şekilde.
Tamam, bekleyeceksin. Hemen 1-2 saniye.
Aynen.
Sonra gene sıkınıyor. Gene çekeceksin.
Aynen.
Sonra gene duracaksın.
Zaten hop kurtuluyor.
Değil mi abi?
Aynen.
Yani biz aslında yetiştiricilerimizin çoğu doğumu yanlış anlıyor. Yani yanlış niye anlıyor abi? Nasıl anlıyor? Ya işte kuzunun ayağını kafasını gördüm. Tutayım çekeyim.
Yok abi o olmaz. Öyle olmuyor.
Heh.
Öyle olmuyor.
Yani doğuma müdahale bile doğum gibi olacak değil mi abi?
Bak ne anlatıyorum sana.
Milim milim.
Ikınmadan, sıkınmadan çekmiyorsun böyle.
Çekmiyor.
Çek, sıkınıyor, o arada çekiyorsun.
O çekiyorsun sonra
O arada çekiyor. Zaten çıkarıyor. Tamam, bitiyor iş.
bitti o kadar.
Bitiyor. Hayvan kurtuluyor.
Tamam. Şey çok önemli, özellikle ikiz ve üçüzlerde hayvanın ıkınmalarının devam edip etmediğini. Mesela koyunumuz doğurdu. Bir tane yavru yaptı.
Evet.
Ha bir tane de olabilir, iki de olabilir, üç de olabilir. Belli değil ya. Şimdi abi orada ne yapıyorsun? Yani
Onlar orada ne yapayım abi? Koyun bir tanesini çıkardık. Koyunda daha bir tane iki tane var.
tamam.
Ama sen o koyun semizdir, iridir belli olmuyor mesela.
Tamam.
Karnı şu karın.
Tamam.
Karın boşluğu koyun böyle duruyor abi.
Tamam.
Yapıyor zaten eline geliyor.
Tak diye vuruyor değil mi?
Sen onunla yaşıyorsun o an zaten elinde kuzu.
Tamam. Buradan böyle yüklendiğin anda heh.
Karnı evet. Evet hani memenin bir karışı böyle şeyine baktın mı bacakları her şeyini görüyorsun.
Tamam.
Görüyorsun derken yani o hissin hissediyorsun.
Hissediyorsun. Ve onun doğum yapacağını hala beklemen lazım.
Tabii zaten bir iki dakika sonra sıkınıyor, yatıyor.
Yani orada doğum bitmedi.
Baktın yahut bazen de arka ayakları geliyor abi.
Tamam. Arka geldi, ters geldi. Ne yapıyoruz abi?
Ters geliyor. Abi ona yardım ediyorsun.
Değil mi? Küçük bir yardım.
Onlar da yardım ediyor. Mesela kuzu boğulabilir.
Heh.
Şimdi torbayı patlatıyor ya içeride.
Tamam, evet.
O oralarda da zayiat olur. Beklemezsen bak. Niye nöbet tutulsun diyorum. Onun için diyorum.
Evet. Değil mi abi?
Bazı kuzular arka ayaklar geliyor abi.
Tamam.
Arka ayaklarda geldiği zaman zaten patileri belli ya.
Evet.
Önler böyle, arkalar geldiği zaman anlıyorsun.
Tamam.
O arka ayaklar geldi, yavaş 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 alıyorsun.
Ha şimdi bak güzel bir şey söyledin abi. Çok güzel bir şey söyledin. Kuzunun önden mi geldi, arkadan mı geldi olduğunu nasıl anlıyorsun? Yani şimdi bazen kuzu önleme gelmiş olabilir de kafası dönmüştür içeride. Kafa dönük olabilir.
Onun işte ayaklardan biliyorsun.
Tamam. Nasıl biliyorsun söyle bir daha abi.
Ön ayaklar abi şimdi.
Heh. Geldiğinde böyle geliyor değil mi? Bak böyle. Böyle.
Bak şunlar ayakları, şunlar tırnakları.
Aşağı doğru kıvrılıyor. Heh. Tamam. Tamam.
Buraları basıyor.
Tamam.
Kafa burada.
Tamam.
Bunlar önleme geliyor abi.
Tamam. Bir tane kuzu yok değil mi burada? Ya, olsaydı hemen bir...
Yok, kuzular evde.
Tamam.
Şimdi
Onu gösterelim orada olmazsa abi.
şu şeylerde arka ayaklarda şeyleri burada abi.
Tamam. Heh.
Şu şekil.
Böyle geliyor değil mi?
Heh, bu şekil geliyor.
Ha, tamam işte.
Pat anlıyorsun.
O çok önemli bir şey aslında. Hani anlamak gerekiyor burada.
Anlıyorsun yani. Onu gördükleri, hissettikleri zaman hemen müdahale etsinler.
Tamam.
Boğuluyor.
Tamam. Çünkü kafa aşağıda ya.
Ben bazen geç kalıyorum.
Tamam.
Arka ayaklar gelmiş. Kuzu boğulmuş abi. Ağlayayım malak gibi kuzu boğulmuş.
Şimdi bak çok güzel bir şey söyledin Sabri abi. Yani şimdi göbek kordonuyla anneye bağlı ya kuzu.
Evet.
İçeride suyun içinde yaşıyor zaten.
Tabii.
Ya zaten su içinde.
Havuzda ya, havuzda. Bildiğin havuzda.
Havuzun içinde. Şimdi o kuzunun orada boğulma ihtimali hiç var mı? Yok. Çünkü kuzunun suyun içinde, havuzun içinde yaşıyor.
Yok.
Şimdi kuzunun kafası dışarıya doğru çıkmaya başladı ya. Doğum kanalından dışarıya doğru çıkmaya başladı ya.
Suluğunla beraber çıkıyor zaten.
Heh, o sırada abi göbek, anneyle olan göbek bağı da geriliyor.
Uzuyor, uzuyor, çıkıyor.
Geriliyor ve kopuyor. Bak yani geriliyor.
O kopmuyor, çıkarırken kopuyor.
Ha işte o yüzden hani kuzu içerideyken ölecek diye düşünmeye gerek yok. Çünkü göbek kordonundan beslediği için ölmez.
Yok yok yok. Onda hiçbir şey olmuyor tabii. Tabii ölmez.
Ama ters geldiğinde, şimdi ters geldiğinde beline kadar geldi. Artık göbek dışarıya çıkmak üzere, kopmak üzere koptu. Hala kafa içerideyse O suyu içine çekiyor işte.
Yutuyor. İşte o zaman bu oluyor hayvan.
Ha, orası çok önemli.
O zaman o çok önemli.
Ters geliyorsa beline kadar çıktığında
Yani arka ayakları geldiği zaman
birazcık müdahale edilmesi gerekiyor.
yardımlama, evet. Tabii.
Bugün özellikle Karacabey Merinosu'ndan bahsettik. Karacabey'deyiz, Uluabat'tayız. Uluabat'ın hemen gölünün kenarındayız ve özellikle Karacabey Merinosu'nu sizlere tanıtmaya çalıştık. Yıllardan beri bu işi yapan Sabri abimiz de çok eski bir damızlıkçı kendisi aslında, damızlık yetiştiricisi. Kendinde de orijinal Karacabey Merinosu var. Bunun üzerine çalışıyor ve devlet üretim çiftliklerinden bile 16.500 liraya hayvanı satın aldı.
Ama
Hiç de gözü arkada değil, rahatlıkla.
patenki değiştiriyorum abi, Bay Merinos olacak abi.
Öyle mi olacak inşallah?
Tabii ama yıllarımı verdim, o da hakkı ya.
Evet. <laughs> Evet, bundan sonra Sabri abimizin soyadı Bay.
<laughs>
O yüzden Bay Merinos diyoruz.
Evet, evet.
Evet, sevgili seyirciler, değerli yetiştiriciler, bugünkü programımızın da sonuna geldik. Önümüzdeki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın, esen kalın. Tamam, basın bakalım.